Bakışlar mavi, denizler içinde, dalgalar Bandırma'nın peşinde. Vapurda cesur, kararlı yolcular, bekliyordu umutla insanlar. Umutsuza inat, korkanlara inat, durup teslim olanlara inat. Dalgalara inat, denizlere inat, sus pus olup kaçanlara inat. Umutsuza inat, korkanlara inat, durup teslim olanlara inat. Dalgalara inat, denizlere inat, sus pus olup kaçanlara inat. 19, 19, 19 Mayıs, yılmadan yıkılmadan hep yanındayız. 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 Hep yanındayız. Hep senin, senin yanındayız.
Bravo!